Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte org açılışı yapacağız. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı bilmez. O zaman videomuza geçelim. Şimdi hemen kutumuzu açıyoruz. Açtık şöyle. Not defteri, orgun kitabı hemen çıkıyor. Şimdi şöyle ilk önce bu orgun, bu piyanomuzun fişi. Bu da kitap koyma standı. Şimdi şöyle piyanomuz da burada, bu arada kitabı da şurada. Şu da arkadaşlar orgumuzun defteri. İstediğimiz şarkıları bu arada yazabiliyoruz içine. Şimdi piyanomuzu çıkardım. Hemen kutuyu atalım ve piyanomuzu koyalım. Çıkardım. Evet, hazırladım arkadaşlar ama daha evet. Şöyle göstereyim. Hazırladım, çıkardım. Bu arada yanında mikrofonu da çıkıyor. Şöyle düğmeleri var. Düğmelerin hepsini ne anlama geldiğini anlatacağım. Evet, şeyini takalım. Şeyini taktım bu arada. Kitabı istediklerimizi yazdırdık. İlk başa şeyi Snap'i yazdırdık. Snap'i yazdırdık. Ben bu arada bu sayılara bakarak yapıyorum. Zamansızlığı yazdırdık. Amatörü yazdırdık. Ve Squid Game'in yeni şarkısı Jingle Bells. Çi çipi çipi çapa çapa onu yazdırdık. Happy Birthday. Ve postacıyı bütün sayfayı bu arada yazdıracağız. Kitabımıza şöyle koyalım. Ben hemen kitap 3 priz alıp geleyim. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, bunun böyle bir sürü girişi var. Mikrofon, Audi cihazı yani arabalı cihazları, telefonlar, piyanonun kendi şeyi ve Bluetooth bağlantısı varmış. Hepsini ben öğrendim, biliyorum. Hatta tuşlarını da göstereceğim sizlere. Taktım fişi, evet. Piyanonun fişi nereye takılıyor derseniz şuraya takılıyor. Tamam, takalım. Taktım arkadaşlar. Mikrofonu da şöyle bir şey arkadaşlar. Küçükmüş. Ben büyük sanıyordum. Bunun standı da gelecek arkadaşlar. Evet. Piyano nasıl açılıyor, nasıl çalınıyor hemen hepsini göstereceğim. Şuradan açtığımızda 0 0. İlk öncelikle şuradan başladığımızda şurada 16 gitar sesi varmış. 10 tane davul sesi, 6 tane de insan konuşmaz, insan şarkı söyleme sesi varmış yani. Şeyler falan. 16 tane gitar varmış. Şu bastığımızda E'ye giriyor. Şu Assemble'a bastığımızda L E'ye giriyor. Sonra bu tuş sesi vermeye yarıyor şöyle. Bu tuş onun yanındaki de sesi kısıyor. Bu arada 15'e kadar sesi var. Bakın kısıldı. En çok sesi de bu. Şu da şey. Bu da 30, 31'e kadar. Bakın. 31'e kadar böyle aynı anda basılıyor. Bu arada bunu kapatacağım. Sevmedim. Şu tuş ses değiştiriyor. Böyle ses var. Böyle. Bu kadar ses var. Şu tuşlar da sesleri değiştiriyor. Stop'a bastığınızda da geri eski haline dönebiliyor. Şu tuşlar davul sesi falan. Davul sesi falan veriyor. Araya davul sesi ekleyebiliyorsunuz. Ve şu bunları bilmiyorum şimdi. Şuradakiler de araya ses ekliyor.